Merhaba arkadaşlar, 48. soruda kalmıştık. Sorumuza bakalım. Parabolü üzerindeki diyor A noktası gx doğrusuna en yakın noktadadır. Arkadaşım bir yakınlıktan söz ediliyorsa demek ki arada bir mesafe var. Yani parabol ile doğru birbirini kesmiyor. Hemen hayal edelim arkadaşlar. Sallıyorum şu şekilde bir parabolüm olsun. Ve bizim doğrumuz bunun uzağında birbirini kesmiyor. Diyor ki bana bu parabolün en yakın yeri, doğruya en yakın yeri A noktasıdır diyor. O da AB şeklinde olsun. Var mıdır sıkıntı? Arkadaşlar bu tarz sorularda bahsetmiştim. Hemen doğruya paralel bir doğru da biz çiziyoruz. Şu şekilde oluşturdum. Bizim doğrumuz arkadaşım y eşittir x eksi y idi. İki doğru birbirine paralelse arkadaşlar söylüyorsun oradan eğimleri birbirine eşittir. Bakıyorsun bu doğrumuzun eğimi x'in önündeki değerimiz 1. O zaman arkadaşlar benim oluşturduğum doğrunun eğimi de 1. Yani x'in önündeki değer de 1'dir. Sabit kısmını bilmiyorum. Sallıyorum k olsun. Arkadaşlar artık bununla işimiz bitti bizim. Şu ikisini yorumlayalım. Parabol ile doğrum birbirine teğet. Görüyorsun. Arkadaşlar teğet olduğu zaman ne yapıyorduk? Delta eşit 0 yapıyorduk. Bunu yapmamız için hemen parabolle doğruyu ortak çözüm yapmamız lazım. Bakıyorum parabolüm benim x kare artı 2x artı 3. Doğrumuz arkadaşlar kendi oluşturduğumuz doğrumuz x artı k. Hepsini bir tarafta topluyorsun. X kare artı x artı 3 eksi k eşittir 0. Şimdi arkadaşım teğet olduğu için delta eşit 0 yapıyoruz. Nedir b'miz? 1. 1'in karesi 1 eksi 4 a'mız 1 c'miz arkadaşlar şu sabit kısım 3 eksi k eşittir 0. Buradan 1 eksi 12 artı 4k eşittir 0 geldi. Şurası eksi 11 karşıya attım artı 11. K'mız da buradan 11 bölü 4 geldi. Yani arkadaşım bizim doğrumuzdaki bilinmeyen K'mız neydi? 11 bölü 4'tü. Yazdık yerine. Bizden ise arkadaşlar A artı B'yi yani A noktasını istiyor. Arkadaşım bu hem parabolün hem de bizim oluşturduğumuz doğrunun ortak noktası değil mi? Ortak nokta arkadaşlar ortak denklemden bulunur. O halde ben bu denklemin köklerini bulduğum zaman hemen A noktasını bulmuş olacağım. Bizim arkadaşlar ortak denklemimiz budur. Bilinmeyenimiz neydi? K'ydı. K'yı da bulmuştuk zaten, yerine yazarsak x kare artı x artı 3 eksi 11 bölü 4 eşittir 0 oldu. Payda eşitleyelim. 4x kare artı 4x artı 12 eksi 11 bölü 4 eşittir 0.
Buradan arkadaşlar 4x kare artı 4x artı 1 eşittir 0 geldi. Hemen parçalayalım. 2x 2x 1 1. Buradan arkadaşlar x'imiz eksi 1 bölü 2 geldi. Sen bunu çok rahat yapıyorsun artık. Arkadaşlar x'imiz eksi 1 bölü 2 yani x dediğimiz kısım A noktamızın A değeri değil mi? Burası neymiş? A'ymış. Var mı sıkıntı buraya kadar? Tamamdır, biz bunu bulduk. A noktası arkadaşım hem parabolün, hızlanalım biraz, hem de doğrunun ortak değeri değil midir? O halde ister parabolde istersen de şu kendi oluşturduğumuz doğruda yerine yazacağım. Neden burada yerine yazacağım? Çünkü ben bu ikisini ortak çözüm yaptım. Burada yazarım. Kesinlikle arkadaşlar burada yerine yazmayın. Karıştırmayın. Buna dikkat. Geldim o zaman ben de orada yerine yazacağım. Pratiklik olsun. X gördüğüm yere eksi 1 bölü 2 yazdığım zaman B'yi de bulacağım. O halde diyelim ki B eşittir. Şu şekilde. Hatta şöyle Y yazmayalım. X gördüğüm yere eksi 1 bölü 2 yazdım. K'mız da 11 bölü 4'tü. Buradan arkadaşlar paydayı genişlettik. 9 bölü 4 geldi. A'mızı da B'mizi de bulduk. Bizden ise ikisinin toplamını istiyor. O halde eksi 1 bölü 2 artı 9 bölü 4 diyorum. Buradan da paydamı genişlettim. 7 bölü 4 geldi. Sonucumuz arkadaşlar budur. Geçiyorum arkadaşlar. Kolay bir soru. Baktık buraya. 49. sorumuzdayız. Bu sefer arkadaşlar bakın hep biz hayal ediyorduk ya. Bize bu sefer hayal edilmiş şeklini vermiş. Hemen grafiğimizi bir yorumlayalım. Parabolüm var, doğrum var ve bunlar birbirine teğet arkadaşım. Evet, delta eşit sıfırdı. Tamamdır. Peki arkadaşlar bunun dışında bakın şurada parabolüm benim ne yapmış? Y ekseninde kesişmiş. Okuyalım sorumuzu. Parabolün diyor tepe noktası y ekseni üzerindedir. Ha demek ki bu noktamız tepe noktasıymış. Arkadaşlar tepe noktası RK şeklinde değil mi? Baktığın zaman R'si nedir? Yani x'i 0. Tamam yazdım. K'sını bilmiyoruz. K'sı da şu değer arkadaşlar. Bakıyorsun şimdi bu noktamız bizim sadece parabolün üzerinde. O zaman sadece parabolü sağlar. Unutma. O halde ben gelsem 0'a K noktasını burada yerine yazsam. Sağlar değil mi? Ya da şöyle düşünelim arkadaşım. Bizim tepe noktamız 0'a K şeklinde. Yani R'miz 0. Arkadaşlar R dediğimiz vatandaş eksi B bölü 2A değil mi? O da 0'a eşitmiş. Arkadaşım bunun 0 olması için B'sinin 0 olması gerekmiyor mu? Buraya dikkat. B'sinin 0 olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar B'si 0 ise örneğin bir kalıp parabol yazalım. Ax kare artı bx artı c. Bunu iyi anlamalısın. B'si 0 ne demek? B x'in önündeki değerdi. X'in önüne bakacaksın. Yani x'in önünün 0 olması lazım. Arkadaşlar o halde geldim. Benim parabolüm buydu. Burada X'in önüne bir bakalım. X kare dedim bakın. X'leri her zaman toparlıyorsun. Buna çok dikkat et. Artı diyorum, x parantezini aldım. 2 eksi a. Artı 7 eksi 3a geldi. Arkadaşım x'in önünün 0 olması lazımdı değil mi? B'sinin 0 olması için. Yani buranın 0 olması lazımdı. Buradan da a'mız ne geliyor? 2. Var mı sıkıntı? Bakın burası çok önemli. Arkadaşlar tamamdır, A'yı bulduk. Kafam rahat. Şimdi bildiğimiz şeye gelelim. Parabolle doğrum birbirine teğet. Ne yapacaktım? Ortak çözüm yapacağız. Hemen deltasına bakacağız. Artık A'yı yerine koyduğumuz zaman bakın x'ler gidiyor. Bizim parabolümüz x kare artı. Şuraya arkadaşım 2'yi koydum. 1 oldu. Buraya geldik, hemen doğrumuz da 3x artı b artı 7'dir. Hemen toparlayalım arkadaşlar. Karşıya attım. Eksi 3x eksi 6 eksi b eşittir 0. Ne yapıyorduk? Teğet olduğu için delta eşit 0 alıyorduk. B kare diyor. B'miz eksi 3 karesi 9. Eksi 4 dedim. A'mız 1. C'miz arkadaşım şu sabit kısım eksi 6 eksi b eşittir 0 dedik. Buradan 9 artı 24 artı 4b eşittir 0. Şu ikisi 33 karşıya attım. Eksi 33. 4b eksi 33 ise b'miz arkadaşım eksi 33 bölü 4 gelir. Bizden de b istiyordu. Evet, cevabımız hazır. Arkadaşlar bu tarz sorularda korkmuyorsun. En kötü noktayı bir yerine yaz. Bir şey vermedi mi kalsın. Sonra bildiğin işlemi yap. Zamanla yani birkaç soru çözdükten sonra bunu oturtacaksın. Sana güveniyorum. Evet arkadaşlar 50. soru mükemmel bir soru gene. Hemen bir yorum yapalım. Bakıyorum parabolüm ve doğrum birbirine teğet. Teğetse evet delta eşit sıfırdı. Tamamdır. Bunun dışında arkadaşım bizden şu üçgenin alanını istiyor. Dik üçgen zaten. Şu uzunlukla şu uzunluğu bulmam lazım. Peki benim gördüğüm bir şey var. Bakın şurada gene parabolüm kesişmiş. Arkadaşım bu noktanın x'i nedir? Şöyle indim indim 0 değil mi? Y'sini bilmiyorum. Y'sine yine ben k diyeyim. Arkadaşlar bakın bu nokta sadece parabolün üstünde. O zaman ben bu noktayı burada yerine koyarsam sağlamak zorunda. Bir koyalım bakalım. 0'a k noktasını parabol yerine koydum. X gördüğün yere 0, Y gördüğün yere k yaz diyor. Bunu biliyorsun artık. Yaptım. 0'ın karesi artı a çarpı 0 artı 5. Buradan k'mız arkadaşım 5 geldi. Yani ben şuradaki noktamı buldum 5. Burası 5 ise arkadaşım şu uzunluk 5'tir. Tamam. Üçgenin alan için bir kısmı bulduk. Şimdi arkadaşlar bildiğimiz kısma geçelim biz. TS bunlar birbirine ne yapıyordu arkadaşlar? Birbirinin hemen ortak çözümünü alıyorduk. Sonra delta eşit 0 yapıyorduk. Ortak çözüm alalım. X kare artı ax artı 5 eşittir diyorum. Doğrumuz ne? 2x artı a. Hepsini bir tarafa yollayayım ben. X kare artı Ax eksi 2x artı 5 eksi a eşittir 0. Arkadaşlar x'i her zaman ortak çözüm yapacaksın. Bunu unutma. A eksi 2 artı 5 eksi a eşittir 0. Delta eşit 0 mı yapacaktık biz? Tamamdır. Delta eşit 0. B'miz ne bizim? A eksi 2. A eksi 2'nin karesi eksi 4 diyorum. A'mız 1. C'miz arkadaşım şu sabit kısım. B eksi A'dır. Eşittir 0 dedim. Bunun karesi A kare eksi 4A artı 4. Şunu da attım. A eksi 20 artı 4A eşittir 0. Arkadaşlar bakın artı 4A eksi 4A gitti. Şurası eksi 16. Karşıya attım. Artı 16. A'mız buradan eksi 4 şu şekilde ve artı 4. Peki A yerine hangisini yazacağız biz? Arkadaşlar küçük bir not. Şimdi hangi A'yı kullanalım dedik ya. Ben parabolden gideceğim. Parabolümün sallıyorum tepe noktası burası olsun. Tamam mıdır? Tepe noktasının indim indim R'si x ekseninde ama pozitif kısımda dikkat. Y'si de pozitif kısımda. Arkadaşlar şimdi bunun R'si pozitif kısımda ya. R neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. Bakıyorum benim şimdi A yerine eksi 4 yazdığımı farz edeyim parabolde. Şurada. B'miz ne olacak? Eksi 4 olacak. Bir de burada eksi olacak. Artı 4 olacak. A'mız da 1, 2. Bakın R'si pozitif geldi. Tamam, bu sağladı. Eksi 4'ümüze tikimizi koyduk. Şimdi arkadaşım bir de ben 4 koyayım buraya. Artı 4 koyayım. Bu halde B'miz artı 4. Bir de burada eksi var. Eksi 4. A'mız da 1. 2'den eksi 2. Bakın negatif olmuş oldu ama burası pozitif olamaz. Yani ben A yerine arkadaşım kesinlikle eksi 4'ü alıyorum. Bunu almıyorum. Anladık mı? Buraya dikkat. Geçtim buradan. A'mız eksi 4 ya, bizden ne istiyor? Şurasını arkadaşlar. A'mız bizim eksi 4. Şuraya eksi 4 koy. Şöyle yorum yapmanı istiyorum. Bu nokta doğrumun noktası değil mi? Bakın parabol değmiyor. Doğrunun noktası ise arkadaşım doğruyu sağlayacak. Bu da doğrunun noktası. Bu doğrunun x'i, bu doğrunun y'si arkadaşlar. O halde bakın ben x'ini bulmak istersem doğruda y gördüğüm yere 0 yazıyordum. Kimi bulacaksam o kalıyordu. Şöyle yapalım. Yani arkadaşım ben şu doğru için y gördüğüm yere 0 yazsam. 2x eksi 4 oldu. X'imizi buluruz. Karşıya attım. X'imiz de buradan 2. Yani arkadaşlar şu uzunluğumuz da 2. Benim üçgenimin alanı o halde burası 5'ti. Burası 2 idi. 5 çarpı 2 bölü 5 çarpı 2 bölü 2'den 5 gelir. Yazayım hatta şu şekilde. Alanımız 5 gelir. Tamam mıdır arkadaşlar? Güzel bir soru. Dediğim gibi istediğin yerden başla, beklesin kenarda. Sonra onları sen toparlarsın. Evet, 51. sorudayız arkadaşlar.
İki tane parabol vermiş. Şimdi bir yorumlayalım ilk önce, atlamayalım. Tamamdır. Parabollerim var. Bir bakalım, tepe noktası A ve B'dir. Burası tepe noktası, bu da tepe noktası. Okey dedik. Ha, şuraya bakın bir. C noktası var değil mi? Bu C noktasının arkadaşlar x'i 0. Y'sine de K diyeyim. Olmayan bir harf. Arkadaşlar bu C noktası hem bu parabolde hem de bu parabolün üstünde. O zaman ikisini de sağlar üstündeyse. Ben C noktasını burada yerine yazarsam. X gördüğün yere 0, Y gördüğün yere K yaz diyor. Y gördüğüm yere K yazdım. Şöyle C noktası için diyeyim. 0'a K. Y gördüğüm yere K yazdım. Şu şekilde. X gördüğüm yere 0 yazdım. Artı 2m. K'mız buradan 2m geldi. Şimdi arkadaşlar değeri için x gördüğün yere 0 yaz diyor. Bunu da yazmayayım böyle. Bu gidiyor. Burada 0 var. Bu da gidiyor. Buradan da k'mız 3m eksi 8. Bu da k, bu da k. O zaman bunlar birbirine eşit. 2m eşittir 3m eksi 8. Buradan arkadaşım m'imiz 8 geliyor. Tamamdır. Bizden ne istiyor? AB arasındaki uzaklığı. O zaman biz şu tepe noktalarını bir bulalım. 8'i yerine yazalım arkadaşlar. İlk önce şurada ilk parabolümde yerine yazarsam x kare, m gördüğüm yere 8 yazdım, artı 8x, sıkılma. M gördüğüm yere 8 yazdım, artı 16. Tamamdır. Sıra diğerine bakalım arkadaşlar. Y eşittir 7 bölü 2 x kare. M gördüğüm yere 8 yazdım. Bakın 16 çıkardık 14. Bir de burada var eksi 14x. Buraya 8 yazdık. 24 çıkardım. Artı 16. Tepe noktamız arkadaşım. Tepe noktası RK şeklindeydi. R'miz eksi B bölü 2A. Buraya geldim. B'miz artı 8. Eksi 8 bölü 2'den eksi 4. Arkadaşlar bakın R'si eksi 4. Zaten Y'si yok değil mi bunun? Yani K'sı bunun direkt 0. Sen eksi 4'ü yerine koyup da yapabilirsin. Geçtim buraya arkadaşım. R'sini bulalım. Eksi B bölü 2A'dan. B'miz eksi 14. Bir de burada formülde eksi, eksi var. Artı 14. 2A diyor. 2 çarpı A'mız da 7 bölü 2. Şunlar şunlar gitsin. R'miz 2. Arkadaşım K dediğimiz FR'ydi. Yani fonksiyonda x gördüğün yere 2 yaz diyor. 7 bölü 2 çarpı 4 oldu. Şurası 28 artı 16. Buradan arkadaşım şunlar sadeleşsin. 14. Ne geldi buradan? 2. Yani arkadaşlar tepe noktalarımız bizim bu 2'ye 2 oldu. Buradaki tepe noktamız da bizim eksi 4'e 0 oldu. Tamam mıdır? Bakın tepe noktası ve tepe noktası. Arkadaşlar bizden adam AB arasındaki uzunluğu istiyordu. Bakın şurası neydi? Eksi 4'e 0. Yani şu uzunluğum 4 birim. Tamam mı? Uzunluk eksi olamaz. Burası arkadaşım 2'ye 2. Yani arkadaşım şurası 2. Tık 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 gidiyorsun. Burası 2 ise burası da 2. O halde gençler şuradan alan yaparsak bakın şu şekilde dik üçgen çıkıyor. Dik üçgenimiz şuraya yapalım.
Şöyle oluyor. Burası 6. Burası 2. Bizden şu uzunluğu istiyor. AB o halde arkadaşım Pisagor yaptım. AB'nin karesi 36 artı 4 ne yaptı? 40. O halde AB'miz arkadaşım 2 kök 10 gelir. Tamam mıdır gençler? İyi çalışıyorsun. Birkaç soru çözdüğün an oturuyor.